Hanım Köylü kanalından yine herkese merhaba. Bir önceki videomuzda bu kadar otla nasıl baş edeceğiz, bu kadar otu ne yapacağız diye sormuştuk. Aslında cevabını biraz da bizim bildiğimiz bir soruydu ama ekipman yetersizliğinden dolayı nasıl baş edeceğimi bilmiyordum. En sonunda birazcık paraya kıyıp gidip şu gördüğünüz benzinli tırpanı satın aldım. Ve başladım otlarımızı biçmeye. Biçtiğimiz otları bir yere toplamayacağım. Herhangi bir şekilde kaldırmayacağım. Şu gördüğünüz otları biraz daha kısaltacağım ve toprağın üzerinde bırakacağım. Bu hem ağaçlarımızın dibinde bir malç örtüsü görevi görecek. Yani toprak çok güneş görmediği için nemi tutacak, daha az sulama ihtiyacı olacak ve su tasarrufu sağlayacak. İkinci önemli neden de toprağın üzerine otlarımızı yatırdığımız zaman toprak güneş görmediği için yine yeni tohumlar filizlenemeyecek, fotosentez yapamadığı için. Ayrıca bu otlar zamanla çürüyerek toprağa muazzam bir organik madde katkısı sağlayacak. Şimdi bunlar yabani ot diye görmemek lazım arkadaşlar. Yani bunlar yabani ot, bunlara ilaç yok. Hayır, bu toprağın kendi bitki örtüsü, kendi örtüsü, kendi nefes alma yöntemi, kendi yaşama yöntemi. Biz sürekli buna müdahale edersek bir süre sonra yani ektiğiniz hiçbir bitki doğru düzgün verim vermeyecektir. Toprağınız hastalanacaktır. Verimsiz hale gelecektir. Bu yüzden <clears throat> toprağa biçiyoruz, biçeceğiz, üzerinde bırakacağız, yatıracağız ve daha da dokunmayacağız. Sadece benim hanım ve akrabalar işte bu şu kadar bir bölgeyi açtılar. Damlamalarını çektik ve burada işte fasulye, soğan, salatalık gibi küçük bir alanda bu şekilde bir minik bir bahçe oluşturacağız. Bahçemizin diğer geri kalanını gördüğünüz gibi burada biçilmiş bir kısım var. Biçip otu olduğu gibi orada bırakacağım. Bundan başka mantıklı olan hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani yapacaksınız, bırakacaksınız. Kendiliğinden doğa onu yiyecek. Hem kendi beslenecek hem de yenilerinin çıkmasını engelleyecek. Yalnız benzinli tırpan kullanmak bayağı zormuş. Epey bir ustalık gerekiyor. Birkaç yerde damlama borusuna çarptım ve koparttı. O kadar da güçlü bir makina. Adam söylemişti zaten. O koparttığım şeyi bulup ek yeri yapmam gerekiyor. Buralarda bir yerde olacaktı.
Bir de ağzına bunun çapa aparatı aldım. 2.3 beygirlik zaten makinem. Bu çapa aparatını tabii bu normal bahçede kullanmak amacıyla değil, seranın içerisinde 200 metrelik seramızın içerisini havalandırmak, çapalamak için kullanacağız, deneyeceğiz. Henüz denemedim. Önce şu otu bitirmem gerekiyor. Ottan sonra hemen çapa olayına geçeceğim. Neredeyse buradan yani burası bana bir haftalık falan bir iş var. Başladığım zaman evet hızlıca gidiyor ama makineyi kullanmak gerçekten yorucu. Kolunuz ağrıyor. Destek sistemi de yok. Sürekli kolunuzla sallamak zorunda, dönmek zorundasınız. Şey hakkında, makine hakkında bir gün içerisinde epey bilgi sahibi oldum arkadaşlar. Satan arkadaşım bana verdiği otomatik başlıktaki misinayla dün çalışmaya başladım. 2 dakika sonra koptu. Tekrar sardım, gene koptu. Tekrar sardım, gene koptu. İçindeki misina bitene kadar koptu. Gittim ben de ChatGPT'ye makinenin özelliklerini yazdım. Benim misinam kopuyor dedim. <laughs> Bana önerdiği <laughs> misina markasını aldım. Onu taktım ve arkadaşlar bir saat neredeyse aralıksız çalıştım. Misinada bir santim şey yok. Eksik yok. Vurduğu otu yani bırakın yani böyle şeyleri, cansız otları, şu gördüğünüz şeyleri bile, kalın kalın otları dahi, şu böyle uzun otları dahi yani jilet gibi biçti açıkçası. Yapa yapa öğreniyoruz. Bugün söyleyeceklerimiz bu kadar. Yine kısa bir bilgilendirme videosu oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese esenlikler.